Osmanlıca içinde.
Evet, çok meşhur.
Evet.
İstanbul'da aşçıların kıyasıya mücadelesi vardı. Aşçılar Dünya Yemek Olimpiyatlarında Türkiye'yi temsil edebilmek için hünerlerini sergiledi. Ortaya birbirinden şık ve lezzetli yemekler çıktı.
Hamurlar açılıyor, etler harmanlanıyor, sebzeler pişiriliyor. Türk aşçılar Dünya Yemek Olimpiyatlarına böyle hazırlanıyor.
Dört şef dünyada Türkiye'yi temsil edebilmek için altı saattir hem zamana hem de rakiplerine karşı yarışıyor. Mutfaklarda kıyasıya bir mücadele var.
Heyecan var. Son aşamaya kadar geldik. Zaten son bir, bir buçuk saat zannedersem.
İlk defa Türkiye'de yapılıyor. Ee, uluslararası bir aşçı yarışması. Aşçı yarışmalarının artık ulaşabileceği en uç nokta.
Şefler iki yemekle yarışmaya katılıyorlar. Bir balık, bir de et yemeği yapacaklar. Birbirlerinin önüne geçmelerinin sırrı da kullandıkları yöresel lezzetlerde.
Kuzunun tamamını kullanarak, e, kuzunun dört farklı ürünü kullanıyorum. E, dört farklı teknikte pişiriyoruz ve hepsini e, farklı boyutlarda, e, minimal boyutlarda sunuyoruz tabaklarda.
Her ekip üç kişiden oluşuyor. Başlarında bir de koçları bulunuyor.
Bir buçuk aydır bir e, çalışmalar yapıyoruz. Her gün denemelerle biraz daha, biraz daha, biraz daha kendimizi geliştirdik.
Beraber çalışıyoruz. Çok iyi hazırlandı kendisi. İnşallah birinci gelecek.
Yemekler hazırlandı ve şimdi her biri birbirinden şık servislerle jürinin karşısına çıkıyor. Tatlarına bakacaklar ve karar verecekler.
Dokuz jüri her yemeği tek tek inceledi ve karar anına gelindi.
Çalışma tarzını, ondan sonra lezzetlerde de işte lezzet bakışı.
Kaç kriter var?
Yani toplamda benim için yirmi çeşit vardı. Bunlara göre de puanları eşitleştirdik ve dağıttık.
Gürcan Gülmez rakiplerini eleyerek yarışmanın birincisi oldu. Türkiye'yi önümüzdeki yıl Avrupa'da temsil edecek. Onda da dereceye girebilirse sıra dünya olimpiyatlarına gelecek.
Yani burada kazanan zaten direkt olimpiyatlar için hazırlanacak. Ee, yani bir buçuk sene var ama önünde. Güzel yani. Yani.
İstanbul farklı bir sergiye ev sahipliği yapıyor.